Selamlar YouTube. Bugün bir değişiklik yapıp Twitch'te Not So Berry oynamaya karar verdik. Sage ile birlikte doğuma az kaldığını düşünüyorum. Ve Sage rüyasında ölümle ilgili şeyler görüyor. Duvar kuruyordur belki. Aşermeye başlamış. Gel bakalım Sage. Tam bir zengin mutfağı. Benim mutfağım beş kareden oluşuyor. Ee, Granny's Cookbook modu güncellenmiş. Onun yeni halini indirdim. Geçen sefer becerememiştim. Onun yeni halini indirdiğim için değişik değişik yemekler yapabileceğiz artık. Ama bu böyle şey olsun. Büyük annesinden kalmış gibi değil de normal gitmiş bu yemek kitabı almış kendine. Öyle yapsın. Bu kızın ne büyük annesi olacak. Bu kız aile bağlarını koparıp kendi kendine takılan bir insan. Mesela yemeklerde ne var? Hiçbir şey yapmayı bilmediğimiz için sadece bu var. Ama biz kahvaltı yapacağız. Önce bir kahvaltı yapalım. Breakfast. Oo. Biz vejetaryenız diye hatırlıyorum. Bir bowl yapalım kendimize. Party size yapalım. Her sabah bunu yeriz. Şimdi uğraşamayacağım.
Oh, Pardue, Pardue.
Sen kendinle konuşuyorsun. Evet.
Huh.
Hayata, ay güneşi selamlayarak güne...
Y'all.
Oha, o göbek ne? Güneşi selamlayarak güne başladık diyordum. Tam cupcake'li mutfağımıza geldik. Şu mutfak güzel ya.
Ooh, goodness, Nifa.
İçim açılıyor burayı gördükçe. Hadi bakalım sen bowl'unu yapa dur. Nerede yapıyorsun onu?
Ah, Fin.
Yaptın mı? Oha! Bu iş çok hızlı oldu. Güzel. Şunu şuraya koyuyorum. Memiktolar da tombiktoymuş. Şu kızın vücuduna bak. Hamileyken oluşan bu durum gerçekten çok korkunç. Trollük yapmamız gerekiyor. Doğuma kadar nasıl olsa işe gitmeyecekmişiz. Birilerine kötülük yaparak günümüzü güzelleştirebiliriz. Biz niye buraya girdik? Bunlar keşke bir toplantı yapsa da biz bunları biraz aşağılasak. Dur şuradan. Sevmediğimiz birini çağıralım. Crumble Bottom'ı çağıralım.
Winar Bliza.
Kendime de bir şey yapayım madem canım şekerli bir şeyler çekiyor. Şuradan. Kendime de bubble tea yapacağım. Onu yemiyorsun. Heh. Ya hayır. Evet evet bırak onu. O içtiğimizi ona veririz. Evet.
Bu mod çok güzel ya. Böyle bir sürü değişik yemek yapasım geliyor. Kadın geliyor mu bu arada? Hiç ona bakmadık. Gelmeyi tercih etmiyor mu? Ya ben şimdi kiminle kavga edeceğim? Şu kız biraz salağa benziyor. Bunu kandırabiliriz. Bu gelsin.
Unzirpa Flus.
Bu kız her şeyi fondüplüyor ya. Bu da gelmiyor. Yeni düşmanlar mı bulmamız lazım kendimize?
Hmm.
Sen bir şeyler düşünüyorsun. O zaman şunu yanımıza alalım. Belki canımız tatlı matlı çeker. Bu etrafta bir müze vardı. O müzeye gidip, e, hem yeteneklerimizi geliştiririz hem de işte göğe falan bakarız. Ne kadar karanlık bir hava. Saat daha sekiz. Bunları çalamıyoruz tabii. Şunları gel izle. İşte astronom, astronotların çektiği fotoğraflar. Bu meteor dünyayı sıyırmış. Bu işte dünya önceden toz bulutuymuş. Hadi gel şuraya. Şunu çalabilsek çok güzel olurdu. Şu bakabildiklerimize bakalım. Bunları çalamıyorum. Üzdü. Ben de burada kötülük yapabileceğimiz birilerini arayayım.
Lloyd, Renoy Fars.
Arcadia Bradshaw.
Sine.
Sen bizim arkadaşımız olabilirsin belki.
Gloopy. Oh, please.
Gel buraya. E hani biz işe gitmeyecektik?
Seneke.
Ne zaman Sims videosu izlemeyi bıraksam video
Hmm. Hmm.
Solso.
çekmeyi bırakıyorum. Ne zaman, e, izlesem gerçekten tekrar oynayasım geliyor.
Variki. Shararg. Nidfa Pafin. Skooma Plonide.
Şuna fake haberler verelim.
Borbahe.
Arkadaşım
Glang.
Gelbadur.
olacaktı ama çok kızgın bir
Ooh, Snura.
Ina
moddaymış.
Ooh, Tanini.
Plivar.
O yüzden hiç gerek yok.
Oh, Zarzuya. Oh, Tiru.
Kariyerimiz hakkında yalan söyleyelim. Ben
Funny me.
Oh.
mafyayım diyelim ona.
Uh.
Zaten sinirli ve üzgün birini daha çok üzüyoruz. Ne kadar şerefsiziz.
Oh!
Bir dakika canım, benim çişim geldi.
Ribaza.
Tamam, ben çiş yapacağım, git. Bu kadar kötülük yeter. Yaptı mı? Umarım yapmıştır. Hadi gidelim. Bakın yükleme ekranıma ne yaptım. Yine C C kısmında çılgınlar gibi geziyordum. Sonra böyle şeyler olduğunu gördüm. Dedim ki neden yüklemiyorum? Böyle çok saçma şeyler var. Bazıları çok insanın gözünü tırmıklıyor da. Bu gayet güzel. Sen teknisyen misin? Ben senden üst seviye miyim? Merhaba. Karnımız burnumuzda iş yerine geldik. Loki ile. Neden özellikle Loki ile dedikodu yapmak istiyor anlamadım. İlk önce şu robotla klasik bir selamlaşalım. Selam robot, bana biraz akıl ver diyelim. Çünkü biz biraz geri zekalıyız. Bir şey icat edebiliyor muyuz? Sadece momentum konservi. Gerek yok ona. Onu icat ettik zaten. O sırada ben Loki'ye bakayım. Loki gelmiş mi işe? Onunla dedikodu yapmak istiyoruz.
Loki şu sarışın olan mıydı? Loki aynen de bu. Bakayım nerede? Ne yapıyorsun Loki? Yemin ediyorum sosyal medyada karıya kıza yazıyor. Şimdi dedikodu yapacağız seninle. Kanki şu Mortimer karısını aldatıyormuş galiba. Bir stokla bakalım öyle bir şey var mı? İlla bir yerlere fotoğraf atmıştır o, biraz görgüsüz diyelim ona. İşini bitirdikten sonra dedikodu yapmaya gidebilirsin.
Mm.
beş dakika iş, yirmi dakika dedikodu. Hayır, biz bilim insanı falan değiliz bu arada.
Oh.
Robot bize söylüyor, biz yapıyoruz. Bildiğin arayüzle konuşuyoruz. Şimdi dedikodu yapma zamanı. Görüşürüz robot. Bir icat, bir fikir gelirse aklına söyle de üzerine konayım. Koş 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 koş. Yavaş git, merdivenlerden yuvarlanma. Hiç böyle aksiyonlar yok Sims'te. Loki.
Sul.
Ah,
<laughs>
Buldun mu
Nabatana.
Snibara Watanini.
Mortimer'la ilgili bir şey? Onun, onun kayıtlarını bulursak onu iş yerine
Simbab Kriko.
Karenzi.
Ah, Shimabu.
attırabiliriz.
Ha!
Aa, tabii ki gitmelisin. Bizi muhtemelen kıskandırmak için yapıyor ama gitsin.
Milshaba. Chilo Panive Bima.
Fatiba Bamel.
O mutlu olmayı hak ediyor çünkü.
Binfahep.
Biz ona o kadar mischief şeyler
Ah, Ture.
Uh-huh.
yapmıştık. O bizi sevmeye devam etmişti.
Oh. <laughs>
Buralarda şey var mı? Aynen, gökyüzünü gözlemleyebileceğimiz. Ah, komşulara bakabiliyormuşuz. Biraz çalışalım, vakit kalırsa eğer komşuları da dikizleriz. Yağmurlu bir havada gökyüzü fotoğrafçılığı. Oh, üçüncü seviyeye ulaştık mantıkla. Bundan bir tane de pamuğa lazım. Bununla ilgili bir mod varmış. Onu arayıp bulacağım. Bu teleskobu büyük halde değil de böyle balkonuna koyup gökyüzünü gözlemleyebileceğim bir hale getiren bir mod varmış. Evet, yeni bir fikir bulduk. Ee, kırmızı sıcak bir serum yapabiliyormuşuz. Okey. De. E hadi. Daha ne kadar gözlemleyeceğiz? Şükür. Çişine git hadi. Ne oldu ya? Altımıza yapacağız. Yaptık. Yaptık. Helal olsun. Neyse biz hamileyiz. Kimseye gözükmeden tuvalete gidelim şimdi. Sonuçta bu insanlar bilim insanı. Bazen yeri gelir, e, şey yapmak zorunda kalırlar. Siz söyleyin adını. Laboratuvarda yatmak zorunda kalırlar. O yüzden sen ne yapıyorsun ya? Kendi kendine bir triplere girdin. Her tarafı işedin. Gel şurada duş al hemen. İş yerinin duşunda doğurmamız yok mu peki? Yok. Bakar mısın, daha yeni altımıza yaptık ve çişimiz, yani su da içmiyorsun. Ağlama ağlama, bir şey olmaz. Görüyorsunuz değil mi? Sadece akıllılar görebiliyor Sage'in yaptıklarını.
Uh-uh.
Abi şimdi mi buluşuyorsunuz? Şu an gelemem, işteyim. Akşam buluşun.
Ooh.
Mesaiye kaldım.
Ah.
Aha, Simre'yi de yaptık.
Oh.
Al bakayım bunu.
Uh.
İsmi ne olsun? Ray Ray. Ray Malifalitiko. Ray Tali Malitiko. Şimdi sen çok utangaçsın.
Arbanoy. Whitney.
Bizi sinir eden birisi var mı?
Davi. Oh.
Mesela şu yeşil saçlı adamı dondurmak istiyorsam ne yapmam lazım? Neredesin? Hah, işte bu. Çok korkutucu duruyoruz yalnız.
Zalgala. Uh.
<laughs> Güzel. Tamam. Bugünlük bence bu kadar yeter. Kapısı da yok ki gelen geçen ilham alabilsin. dört yüz elli sekiz smelling kazandık. Ne yani, şey yok mu, terfi yok mu, o kadar çalıştık. Evimize geldik, uykusuzluktan öleceğiz. Ve utançtan da öleceğiz. Hemen git yat. Hemen git yat. Büyüyünce unutursun. Saat on. İlk, ilk iki hafta, ilk iki hafta işe girdikten sonra ben gelip bayılıyordum. Tipe bak. Diyor ki bu saatte bana yedirdiğin yemeğe bak.
Uh.
İnsan pasta verir. Hamileyim ben. Öğrenci evi gibi bana makarna tıkıyorsun. Sebze ne? İnşallah uyurken de yes, işte bu. Uyuma uyuma. Gel gidiyoruz. Babasına da bir haber verelim. Belki bizden hoşlanır. Çocuk doğdu çünkü. Artık belki bizi sever. Bakalım çocuğa nasıl bakacağız. Paramız az gayet. Evimiz büyük ama paramız az. Merhaba. Aklıma bir fikir geldi. Şimdi, şimdi hayır, dur.
On G.
Bir yere mi gitmeye çalışıyorsun? Yiyorsa git.
Minotaur.
Şimdi doğuma girebiliriz. Sancım geldi, sancım geldi.
Yashona.
Doğuruyorum dok doktor bey. Don arıyor musunuz doktor bey? Beyefendi.
Huh.
Abi gel şurada check-in yaptır hadi.
Huh. Ah.
Doğurma zamanı.
Ah, Parsagop.
Uh.
Canım sen de pek bir güzelmişsin.
Huh.
Kirke Baker. Acaba şeyin kardeşi falan mı?
Hmm.
Kendi. Sanki onun da soyadı öyleydi. Yemin ediyorum bu kadınları dikizlemek için doktor olmadıysa ben de bir şey bilmiyorum bu adam. Ay şöyle yatayım doktor bey, beni doğurtun.
Uh.
Tanışalım komik bir şekilde.
Huh.
Ne haber ya, ne yaptın? Ben doğuruyorum. Neymiş? Medical Technologist'miş. Lan!
Ubaton?
Doktor. Merhabalar.
Uh.
<laughs>
Ah.
Doktor Bey, takipçilerime merhaba der misiniz?
Muskiwi.
Kız doğdu. Ne olsun kızımızın adı? Kırmızı gen olacak bu. Reis mi olsun? Reis olacak herhalde. Başka kırmızı kimse yok. Çılgın bir kızımız olacak. Reis. İnşallah ikiz değildir. Artık ikiz doğurmak istemiyorum serilerde. Bebişimizi doğurduk.
Yibsy.
Hemen hemen besleyelim onu bir.
Shimao E.
Doktordan mı utanacağız canım?
Jenso.
Chelky Tibu. Oh, yeah.
Ya. Küçük Reis doğdu. Bir bak.
Tifab.
Let's make some chaos.
Huh.
Ay selam doktor ya. Lan doktorla konuşacaktım. I need healing diyecektim doktora. Uzun yoldan geldin. Senin karnın acıkmıştır. Gel seni bir emzirelim. Şunu şuraya asalım bari. Yanlışlıkla çocuk yaptık onun da evra.
Ah.
Sen ne alemdesin?
Uh.
Miss çifte altı olman gerekiyor. Şimdi sen Lahusa'sın. O yüzden gel şurada birazcık trollük yap. Git bebek forumlarına böyle salak salak sorular soran kadınları trolle. Bebeğimi arabada unuttum. Bebeğim ölür mü? Tövbe estağfurullah ya.
Oh. Huh.
<laughs> Al işte, çok güzel bir kulüp burası. Ben buraya katılmak istiyorum. Ya ne demek teen olacaksın? Bunlar hepsi teen mi? Ne zaman büyüyecek bunlar? Ya kedi sahipleneceğim ben. Bunlar zaten burada takılıyor. Bir de evde kedi olunca bakalım neler olacak. Aa, Lily, Rosie, Chloe, Tiger, Archimed, Pork Chop, Ty, Asparagus. Çok tatlılar. Olsun ya. Sonra ölüyorlar, ben çok üzülüyorum. Rosie mi? Lily de güzelmiş. Bir de Ar- ama şu çok tatlı bir kedi. Hadi gel. Bizimle yaşamaya başla Arşimet. Kedimiz geldi mi? Kedimizi getir. Aa gelmiş gelmiş, koş koş. Tipe bak, küçücüksün. Tanışalım bir şununla. Ya salak, tipe bak. Yerlerde yuvarlanıyor. Merhaba. Ya şunun güzelliğine bak. Marilena ile gerçekten çok güzel zaman. Tamam, geçirdin. Kızım bırak şunu, kediyle tanış. Allah Allah. Hadi.
Oh, Devine Doyam.
Seni şapşik. Şşt, kedimden uzak dur köpük.
Oh. Dune.
Evet.
Adın Arşimet. Soyadın Helberry miydi? Berry Hill miydi? Berry Hill'di galiba ya. Bakayım soyadımız Berry Hill miymiş?
Oh, Yifdeme.
Berry Hill'miş. Yaşasın. Bir kedi sahiplendik. Aa, Arşimet meraklı bir kediymiş. Tuvaleti mi merak ettin salak? Sen onun içine düşersen kaybolursun. Çocuk hala ağlıyor. Şimdi neyin var acaba? Sana çocuğun altını değiştirdim. Sen ne yaptın da televizyon izlemeye gidiyorsun şimdi? Koş. Bundan anne olacak da biz göreceğiz.
Yasana.
Sen şimdi işe gidiyorsun. Git git. Git biz kediyle... Çocuk gitti, beşikten çaldılar çocuğu. Sen ne yapıyorsun şapşik? Buzdolabından korkuyormuş, evet. Kedimizin bir... Ya salak! Ağzını yüzünü yiyeceğim, çok tatlı. Sage'le işten döndüğümüze göre bence bu bölümün de burada sonuna gelebiliriz. Bebişimiz doğdu, bir kedi sahiplendik. Zaten Sage de direkt bebeğine doğru koşuyor. Bebişimiz Ray. Artık yeni neslimiz ondan devam edecek. Belki bir sonraki bölümde de Sage'in aşk hayatına bir el atarız. Ya da tamamen kendisi bireysel bir şekilde kendini işe ve çocuğuna adar. Bilmiyorum, onu yorumlara siz yazarsınız ya da biz çoktan Twitch'te oynamış oluruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.